Bana Allah rızası için şundan alın ya.
Abi bu <laughs> kırıyor kırıyor çalışıyor ama bir şekilde.
Hayır hayır çalışmıyor artık bak.
Ananı satayım.
Çekilmiyor bile lan.
Lan
Ama güzel bir editörünüz varsa tabii ki o size patlatır.
arıyorsun.
Mesela seninki çalışmıyor mu? Gazi. Ver Alihan'a patlatır. Bizim yeni sezona tam gaz girmemiz lazım arkadaşlar.
Nasıl çalışmıyor abi bu?
Ben bunu böyle tutacağım. Alihan bir şekilde halledeceğim. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. O zaman hazırsak herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda var açı. Yepyeni Mayıs'ta Cyclonic bir yeni sezon videosuyla siz güzel izleyicilerin karşısında her zaman olduğu gibi tam olarak burada. Siz güzel izleyicilere güzel... Benim sesimi kimden yankı yapıyor? Bana bunu bir söyler misin? Bak efendiliğimi bozmak istemiyorum.
Benden değil.
Benden yapamaz, mikrofonum kapalıydı.
Ben de kalktım abi.
Kino, Gazi,
Kino.
Ben de abi kulaktan.
Seyit, şüpheli.
Kanada'ya gelir sana basarım.
Direkt.
Dediğim gibi arkadaşlar sonunda o beklediğimiz sezon oyunumuza gelmiş bulunmakta. Hemen hızlı bir şekilde oyun ekrancığımıza doğru geçelim ve sizlere bahsedeceğim bir sürü olaycık var bu yeni sezonla ilgili. Biliyorsunuz zaten Messi modcuğu geldi. Messi modunu baya baya insanlar seviyor. Hemen biz buradan yeni Royal Pass'ımıza tıklayalım. Astral seyahat dediğimiz Astral Splendor ne demek lan?
Nasıl anlatayım dur Türkçe.
Şu an Google çeviriyi açıyor.
Siz Türkler ne der bilmem ama biz Kanadalılar, Amerikalılar.
Yok vallahi lan.
Tamam.
Demiyor az da demiyor.
Yeni Astral sezoncuğumuz artık oyunumuza gelmiş bulunmakta. Gene tabii ki siyah beyaz ışıma seti dediğimiz bizim geçen videoda, geçen güncellemede sizlere gösterdiğimiz bir olaycıktı bu. Gerçekten on numara beş yıldız bir setçik var burada. Bir yandan işte M K kırk yedicik var, Bizoncuk var. Ben bunları size burada anlatıyorum. Açarken tak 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 açacağım çünkü. Bir yandan Bizoncumuz var, bir yandan M K kırk yedi var. Bir yandan burada M on altı ile sanki fullenmiş bir Kar doksan sekiz var. Gerçekten Kar doksan sekiz on numara beş yıldız. Hızlı bir şekilde biz burada setçimizi fullemeye başlayalım. Burada ayrıyetten bir tane daha kıyafetçimiz var. Bu yani bu güzel. Bunu millet beğeniyor ama ben bence bu. Bu çok iyi. Bu on numara beş yıldız. Hızlı bir şekilde ben tabii ki bunu açarken her sezonda olduğu gibi bu sezonda da siz güzel izleyicilere toplamda otuz bir tane Royal Pass çekilişimiz var. Yapmanız gerekenleri zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Videoyu beğenmiş olmanız lazım. Kanala abone olmuş olmanız lazım. Yorumlara da Instagram isimciklerinizi yazarsanız çok mutlu olurum. Instagram'dan da beni takip etmeniz gerekiyor. Instagram hesapçımı zaten ekrana gösterir. Biz oradan e, sizlere e, dönüş yapacak. Genellikle Alihan ya da ben dönüyorum. Bilgi dahiliniz olsun. Zaten Insta hesabımdan da açıklıyorum bunları. Bilgi dahilinizde olsun. Ben buradan bir hemen açayım hızlı bir şekilde. Daha bir sürü haber var bu arada. Şimdi ben bunu hızlı bir şekilde fullleyeyim. Hemen o diğer olay...
Sen nasıl elli oldun abi?
Abi sen nasıl elli oldun? Oğlum harbi, harbi elli
Ne yaptı la o?
Yok ya bak.
oldu.
Baktır.
Hayır.
Emin miyiz? Royal Pass'i ha, evet.
Evet. Bakmış işte.
P U B G bizi dolandırdı.
Aa.
Abi niye bir rahatlamış gibi hissettim?
Abi niye oh çektin? Aksine hoca gidecek. <laughs> elli olsaydı.
Ya öyle de bir an şimdi Alihan oradan Alihan attı mı lan başlığı yoksa?
Attım mı? Aa, gördünüz o nasıl oldu? Harbi nasıl oldu lan Alihan? Neyse, hesapsız, hiç hesapta olmayan bir elli seviye Royal Pass'cımız oldu bu arada, bilgi dahiliniz olsun.
Ada
Nasıl oldu? Hiçbir fikrimiz yok. Burada bir tane de hesapsız şatafat gözlüğü. Bir yandan büyülü flora kaskı. Kask gerçekten çok fazlasıyla kötü. Hemen şurada çerçevenin güzelliğine bak. Ama ben tabii ki benim çerçeveyi değişmem. Evet, bu çok güzel.
Çiçek gibi duruyor.
Çok güzel. Çok güzel çerçeve bu arada. Harbiden rütbe alıp alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Alabiliyorum. Hemen şuradan biz bizim totemimiz bu, biliyorsunuz. Bizim totemimiz arkadaşlar. Biz buradan bir otuz bire büyükleyelim. Bir şurada otuz birin ödüllerini alalım. Bir tane süslemeciğimiz var. Bir tane yanında flash bombası var. Şu uçağı ben size birazdan göstereceğim. Birazdan oyuna girdiğimizde zaten onu gösterecek arkadaşlar. Bir tane arada şu beyaz e, dediğim gibi sığıcı çantacık var bu hastanede. Hemşirecikler, doktorcuklar, ebecikler, nikahçıklar, onlara özel gül gibi bir sette, hatta geçen defa onlara selam yollamıştık. Gene bunlara e, o arkadaşlarımıza buradan selam olsun diyorum. Ben buradan bir daha rütbe al yapıp direkt elliye tamamlayacağım. Çünkü daha gerçekten sizlere bahsetmem gereken bir sürü şeycik var bu videoda. M yirmi dört'ümüz ve siyah beyaz ışıma seti ve ayrıyetten bunun da başlığıyla beraber gerçekten çok güzel bir set. Ben sadece şu başlığı başka setlerde acaba koysak nasıl olur diye bir de ona bakacağım. Bir onun kombin çalışmasını da yapacağım, merak ediyorum çünkü. Maceraya çıktığımızda neler var? Buradaki dükkanda.
S P saçı geri gelmişti abi, çift kulak.
İyi.
Buna mı iyi dedin sen? Bu, bu yani beğendin mi bunu?
Bence çok güzel. Hayır, maske değil de kıyafet güzel.
Evet, kıyafet Allah affetsin.
Kıyafet güzel bence.
Altın boynuz setini Allah aşkına. Bir tane de burada bizon var. Ben bunu açmam. Ya kötü, kötü bu arada. Bu kötü, kötü. Ama isterseniz tabii ki önümüzdeki zamanlarda. Gerçi bugün yayında mayında oluruz. Bir şey olur, biz açarız onu anasını satayım. Rahat durmaz bizde hoca olduğu sürece. Hemen buradan başka alabileceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum. Yeni bir şey gelmiyor. Ne zaman gelir acaba ya buraya yeni bir şeyler artık? Yeter.
Abi sende şey var mı?
Sende olmayan bir şey gelmesi lazım oraya.
Geri gelsene bir saniye buradan. Bir daha gel. Şu üçüncü seçeneğe tıkla sağdan, o çift kulak saç var mı sende? Geri geldi de. Var mıydı?
Vardı.
Aa yok.
Var var bende o.
Sıfır abi yazıyor.
Yok yok, hayır hayır, orada yazmasına bakma.
Şu değil mi?
Vardı. Aynen bu.
Evet.
Hah, varmış.
Var oğlum, var var var.
Tamam, sende varsa bile izleyenler bilsin.
O güzel ama güzel. Bunu baya baya işte daha önceden gelmişti galiba. Ya da ben bunu daha ben almış mıydım onu tam bilmiyorum ama.
Yo, daha önce bir kere daha geldi abi.
Ha, gelmiş, tekrardan gelmiş arkadaşlar. Bilgi dahilinizde olsun. Buradan e, sizler de girip ay ay mor al. Al. Bize özel uçak da mı gelir be?
Pervanesi de mor.
Bize özel uçak mı gelir? Ulan nasıl bir renk seçmişiz anasını satayım. Evet.
Normaldir.
Bu sezon bu sezon açabileceğimiz bir kutu yok bu arada. Ben öyle bunu bunu böyle yorumladım. Ben bunu böyle yorumladım bu arada. Her neyse, bu arada bu uçak harbiden on numara beş yıldızmış ciddi anlamda. Güzel oldu, güzel oldu. Ben onu da bir takayım hatta ya. Dur bir dakika. Ben bu seti bir giyeyim, tamam mı? Hemen şunu şunu da takalım. Kardeş bir dakika.
Oldu oldu mu?
Biz buna çiviliği takarsak olur mu? Olur.
On iki seviyesi ananı satayım maske.
Olur. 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 Çanta. Aa bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Benim eski set. Hatırlayan var mı onu?
Ananın aklına geldi. Evet.
Nerede o set? Barışçı'yı vurduk diye atıyordu millet anasını satayım o seti. Nerede o? Aha.
Aha! Nasıl?
Güzel.
Vay.
Yarıdan yarıya, anladın mı? Güzel. Ama bir dakika.
Ben de bunu diyecektim. Bundan önce şey gelmişti bak ya.
Kas. E ben şimdi kaskı, yani maske olmadı. Maske olmadı. Ne oluru var.
Bu güzel oldu. Başka yok zaten yakışacak.
Neyi takacağız anasını satayım? Matrix mi yapacağız karakteri? Şu tipe bakar mısın? Yok ya, bu gider bu gider. Ama kaskı, kask harbiden oyunda öyle olması kötü olacak ya. Bir dakika.
Abi istersen kaskı şey yap.
Evet evet, oyun, oyunda ben oyunda çıkartacağım o kaskı.
Oyunda görünmesin.
Ben hızlı bir şekilde buradan şu şeyciyi takacağım. Uçakçık nerede ya? Gel buraya, escort uçağı.
Escort uçağı.
Abi al al işte. Çok güzel, çok güzel. Bir de biz bir de şu kozmiği takalım.
Kozmik gizemli.
Şunu da takalım. Ben normalde biliyorsunuz ben kendi uçağımı hiçbir şekilde çıkartmıyorum ama bu da baya baya güzel. Bu da yeni emojiciğimiz arkadaşlar bu arada. Bu karakterin ne anlama geldiğini çok da bilmiyoruz ama E H M kullanılır mı? Asla kullanılmayacak bir olay. Ve artık önemli olan olaylardan bir tanesine daha geldik. Tabii ki isterseniz, tabii ki siz de severseniz. Bildiğiniz gibi zaten burada Kadife Ayaklar'da yarın açılacak bir etkinliğiniz var. Bunu ben sizler için söyleyeyim. yirmisinde e, ya on biri yirmi açılıyor. Yani bu gece açılacak büyük ihtimalle. Burada işte pas pas veriyorsunuz. Ve bu pasları verdikten sonra otomatik olarak işte bende puan yok şimdi. Oyuna gir, görevleri al, ebesini yap, o bunu paylaş, dikkat, carçurt, buna benzeri görevcikleri yaparak siz buradaki setlerden alabiliyorsunuz. Artık kaç puan yaparlar bir fikrim ama çok da bir puan yapacaklarını düşünmüyorum. Kalıcı olarak bunları alabiliyorsunuz. Bu bir. İkincisi, yeni oyunumuza kalıcı, yeni arkadaşlar oyunumuza kalıcı popülerlik geldi. Gene arka plan geldi ve Messi'nin bu oyunla anlaştığı işbirliğindeki bu arka teması, şu an oyundaki olan arka temasını gene bize bir şekilde etkinlik yaptılar. Biz daha yeni haberimiz oldu. Biz zannediyoruz ki eski arka plandan gene olduğu için bizim almamıza gerek yok diyoruz. Bizde gerçi bu kıyafet var ama burada gene ilk üçte olduğumuz zaman otomatik bir şekilde bu arka plana sahip olabiliyoruz. Popülerliklerinizi hem işte e, R P'den alacağınız popülerlikleri, Royal Pass puanınızdan alacağı işte motorcuklardır, işte klandan alacağınız işte ne bileyim beleşlerdir. Bunları bana yollarsanız sevinirim. Biz şu an şurada otuzuncu sıradayız. yedi yüz altmış dokuz bin puanımız var. Ben size şöyle göstereyim. Biz buradayız, yedi yüz altmış dokuz bin puanımız var. Hiçbir şeyden bahsetmedik ve bugün bu, bu, bu hafta bugün daha yeni başladığı için bu bu arada puanlar gece üçten sonraki puanlardır diye düşünüyorum, değil mi bu? Dün geldi mi bu Waffle?
Evet evet abi dün demiştim sana ben bunu.
Dün de mi vardı bu? Demek ki bir günde dört bir günde dört beş milyon kasıldıysa biz biz hayli hayli bunu yaparız.
Dedi, dedim ya yok abi niye alacağız?
Bu kimse de bize bunu söylemiş. Büyük ihtimalle kimse de bunu bilmiyordu. Öyle söyleyeyim size. Burada tabii ki gene bir altında süperstar olaycığı var. Siz buradan işte oyuna girdiğinde takım arkadaşına beğeni attığınızda, işte beğeni yolladığınızda, popülerlik yolladığınızda, işte iki tane kızarmış pirinç verdiğinizde buradan al kısmına geldiğinizde motor alabiliyorsunuz. Şöyle ben size göstereyim. Şöyle şu alt tarafta ve bu motorlardan toplamda beş tane alabiliyorsunuz. Bilgi dahilinizde olsun. beş tane buradan da görevli yaptıkça motorları alıp bana yollayabilirsiniz. Bilgi dahilinizde olsun. Çok da fazla burada anlatmaya gerek yok. Kristali anlatmamıza gerek yok. Beni de nasıl bulabilirsiniz diye sorarsanız buradan rütbe kısmına geldiğinizde popülerlik hediyelerine tıkladığınız zaman ben burada ikinci sıradayım zaten. Bilgi dahilinizde olsun. Sizler de gelip buradan tıklayıp popülerliklerinizi bana yollayabilirsiniz. Şimdiden yollayan herkese çok teşekkür ediyorum. Artık çok da fazla lafı uzatmıyorum. Hızlı bir şekilde maçımıza girmek istiyorum ben. Başka bir şey kaldı mı?
Abi ya.
Olması lazım.
Aa, biz karakteri almadık. Oğlum niye söylemiyorsun? Lan karakteri alsak bu, bu kıyafeti o karakteri nasıl takacağız?
Sol üstte.
O karakter daha bir karizmatik ya.
Sol üstte, sol üstte.
Ne sol solist ha?
Ha.
Bir de oyunumuza yeni karakter gelmişti. Biz şu an erişilemez. Evet, biz bu karakteri almayı unuttuk. Pardon. Biz bunu video başında Royal Pass muhabbetinde bunu söylemeyi unutmuşuz. Karakterimiz de gelmiş zaten biliyorsunuz. Lorenzo karakteri. Biz alalım bunu. İndirimli altı yüz U C indirimimiz mi var lan bizim?
Evet evet abi.
E bende yok abi bu.
Oğlum ben beleşe aldım.
Beleş aldık. <laughs> Beleş
Evet.
Şey ya, kartı var ya.
aldık.
Ben de baksana.
Ucanın solunda yazıyor.
Bende hayvan gibi pon vardı. Ben oradan aldım oğlum free'ye. Ne karakter kartı. Ne bunun emojileri? Ben bunun seviyesini güçlendirme gerek. Bir SWAT karakteriymiş gibi gözüküyor aslında ama yerin niye tozunu aldın anlamadım. Boş. Ne bu?
I'm going in.
I'm going in. O ne be?
I'm going in.
I'm ne?
I'm going in.
I'm going in.
Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
Coin in diyor lan.
Bize ses, bize ses gelmiyor.
I'm going in.
O B S'ten yayınlıyor.
Oğlum bu nasıl İngilizce? I'm going in diyor.
Bir daha abi.
I'm going in.
I'm going in.
There's an ambush. Play it form up.
Ben de öyle diyorum abi.
Form up.
I'm going diyorum.
Help!
Help! Ben buna mı giydireceğim? Hayvan gibi olacak oğlum karakter. Aa.
Aa.
What?
Bu zor oldu.
Diğer setleri giysene Barış abi.
Oğlum bu...
Hepsinde mi aynısı olacak?
Aa, tipe bak.
Aa!
Oğlum yakışıklıymış lan piç.
Zekans'a benzemiyor mu?
Aynen. Zekans'a benziyor bu arada. Harbiden Kaan'a benziyor.
Aynen aynen. Zekans'a çok benziyor.
Bu maske olmamış kardeşim.
O
Seni seni savaşçı yapmışlar. Sen artık S iki C ekibinin bir üyesisin. Gel. Biz de takıl sen. Vallahi saçı tak. Hmm.
Oo.
<laughs> Gel tam Zekans.
Gideri var abi var ya.
<laughs>
İyi iyi iyi. Ee, M V P'yi göreceğiz diye basacağız mı biz buna?
Yok yok. Evet. sekiz yüz U C. Ama dur dur M V P gör istersen bir. Ama çok güzel.
M V P nasıl?
Tamam ya.
Nerede M V P? Bir dakika bakalım.
Aynen.
Wow. Yeri mi?
Tam SWAT dediğim gibi.
SWAT ekibi de şu ayıcık olmamış. Güzel. Güzel. Aldık. Kullanacak değil mi artık bunu? Yoksa takmamız mı lazım onu?
Takman gerekiyor abi.
Lazım.
Gerekiyor.
Takılıymış. Otomatik takılıymış. Tamam.
Ha tak. Tamam.
Güzel ya. Güzel güzel güzel. O zaman biz artık çok fazla laf uzatmayalım arkadaşlar. Bu şekilde gireceğim karakterle. <laughs> Çok çirkin olmadık mı? Neyse.
<laughs>
Yapacak bir şey yok oğlum, ne olacak? Lorenzo da bu kıyafeti giyecek. Yapacak bir şey yok. Biz halledeceğiz bu işi. Sizler güzel beğeneceklerinizi atarken bizler de hızlı bir şekilde o zaman maçımıza geçelim diyorum o zaman. Let's go. Abicim uçağın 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 güzelliğine bakalım biraz da.
Dışarıdan izlerim.
Bak bak bak. Şu mor uçak on numara. Gerçekten on numara.
Baksana.
Çok güzel ya.
Oğlum hep Base Yani şu mor rengini uçak da güzel.
Hemen gerçeği.
Ama şu ortadaki şeyi birazcık daha canlı yapabilirlermiş. Böyle sanki oynuyormuş gibi. Gerçi F P S, F P S drop olabilir, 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 olabilir.
Aynen.
Sasuke sendeyiz. Messi, Messi, Ankara, Messi, Ankara, Messi, Ankara, Messi, Ankara, Messi.
Tamamdır abi.
Doğu yok mu buranın eksesini yapmamız? Disleşerek.
Disleşerek mi? Tamam.
Aynen.
Barışçı'yı dis diye yazıyorum abi o zaman yarın.
Dur oğlum birkaç gün sonra yap da duram. Ben de çekip cevap verip. Kardeş ben otuz beş diyorum. Siz?
otuz.
otuz iki.
otuz beş diyorum.
Oha.
Ben otuz beş diyorum.
Abi
otuz beş.
otuz, otuz sekiz. Oğlum ne oldu lan?
otuz beş diyorum.
Yo yo daha fazla daha fazla.
otuz beş diyorum ben. Al al onu al onu. Ben şu ikisini aldım.
Altımızda silah var.
Tamam. Bir tane daha A K var. A K'yi alıyorum. Etrafını temizlemeden önce kendinizi güzel pozisyon bırakın. Altı almamız lazım. Dur dur dur. Bizden tek bizden tek bir tanesi. Aldım kilini.
Ben can
Neva, Efecan
Aldım kilini aldım kilini aldım kilini.
basıyorum şu an.
N B A kim am? Aa, değil sizinkiler lan.
doksan dokuzdan seksen sekiz kaldı.
Aa şurada var bir. Aldım onu. Arkada var bir.
Çektim kilini.
Al onu da onun da kilini çek.
Çektim kilini.
Tamam. Tamam. İçerisinde durumda, içerisinde durumda. Geldim yanına.
İçerisi fazla bir şey yok ya.
Bizim binada var mı birisi? Lan adam var. Biri kim kurtardı? Kurtaramadı.
Ben ben ben.
Biri bana bir yerden sıkıyor. Kanka en son beni al.
Nerede abi?
En son beni al. En son beni al.
Dur.
Yani şunun içine girip pusmak ne ya? Hadi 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 hadi. Girdik bunun içine geçtik.
İyidir iyi.
Aldım bunu, çıktım geri.
Bu tarafta da var. Bu tarafta da var birileri. Bekle. Tek tek sıkıyor. Tek tek sıkıyor.
Geliyorum geliyorum.
Aldım bunu. Onu da çekti. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Aldım aldım abi.
Sağ sol kes, sağ sol kes.
Atıyorum bir tane.
İniyorum.
Oha. <laughs> Oha ben atmıyorum o zaman abi. Dur. Yürü.
Attım ben.
Yürü yürü yürü. yürü.
Girmedi daha.
Aldım ben bir tane daha aldım.
Çok iyisin. Abi ay çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Oy!
Patlatırsa havada.
Patladı patladı.
Yok.
Aman çıktı çıktı adam. Daha dört kişi var. Daha dört kişi var. Yürü.
Çatıya inenler var, dikkat et.
Lan ananı avradım.
Çatıya inenler var.
Bomba çektim.
Bomba çektim.
Doh galiba. Doh galiba bu arada.
Bom.
Ay abi.
Bir tane var, gerçek indi, gerçek indi.
Aa botu vuruyor botu. Lan oyuncuyu vuruyor bot.
Aa bot adamı düşürdü.
Ana.
Al. Al onu. Çek hemen onun kilidi.
Oğlum içeri giremiyorum. İçeri nasıl gireceğim?
Çıkmaya çalışıyorum. Çıkmaya çalışıyorum.
Ben buradan çıkacağım. Yukarıda bot nasıl spawn olabiliyor?
Gel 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 buradan gel. Buradan gel.
Gitti gitti.
Ronaldo muyum ben?
Buraya adam.
Nasıl atayım seni oraya? Dur ben seni Grozalı'ya atayım.
Abi Grozalı tutuyor.
Gel gel.
Ben de atayım abi.
Kanka sekip geri dön.
Gel.
Gel Barış abi ben sana atayım. Bu nereye vurayım abi? Nereye lazım?
Aa orada orada adam adam orada atar, atar, atar artık beni oraya.
Hop. Aa. Lan nereye çarptın?
Lan ne oldu bana?
Aa.
Devasa bir şey oldu lan oğlum.
Oğlum o de, neresi devasa ya onun? Sola geçti.
Geldim geldim geldim.
Oy.
Nereye kanka nereye? O drop shot bir yere kadar atarsın ya. Aman jump shot'ı.
Adamın adı ne abi?
Gerçek mi?
Aa abi burada burada.
Gerçek gerçek.
Ah be.
Bir dakika, arkada bir şeyim var. Yok.
Beni fırlatın da araba araba bulayım bir tane. Beni atın.
Temizledik ya. Tertemiz temizledik var ya.
Top ol. Sus.
Tertemiz temizledik burayı. Yemin ediyorum.
Açmamışlar.
Nasıl açacağız bunu? Aa, açayım.
Aç diye açtı.
Aç diye.
Açtı.
Tamam kankalar, aç diye açılıyormuş. Okey, öğrendik.
M K. A V M.
Oha.
A
Oy abi.
A V M
Adam var
V M A V M
mi?
lan.
A V M.
A V M mi? Dur. A V M'yi aldım. M dördü bıraktım. Aman şey, Groza'yı bıraktım. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ben gidiyorum. Dur.
Aa kaldırmada da adam var. Bu bot da kaldırmada gerçek adam var. Ha oyuncu da var.
Atın beni. Tamam geliyorum Sasuke.
Oyuncu bunlar.
Sakin sakin. Hop.
Ayarlıyor muymuşuz lan onu?
Kanka attığın şutun ben ta...
Dur dur sus.
Ay.
At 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 at. Beni de at Gazi.
Seni de mi atayım?
Aha.
Tamam. Geldim dur bekle.
Ya.
Hızlı hızlı geliyorum Sasuke. Nerede? Info ver. Info ver.
Ama yukarıya şeyler.
Aa bu evler bu evler burası.
Nasıl vuruyoruz?
Yukarıya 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 ama.
İlk, tek katta mı? Lan adam şeyde şeyde. Gördüm.
İki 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 kişi.
Gördüm, bekle bekle.
<laughs>
Lan.
Bu bottu, bu diğer oyuncu.
Lan doğumu çal. Oğlum ben vurdum onu, adam benim doğumu çaldı.
Saldım saldım sıkıntı yok.
Sağınıza adam indi. Sağınıza adam indi. Arkanızdan geliyor.
Sağımız nerede?
Arkanızdan geliyor. Arkanızdan geliyor.
Tamam tamam.
Yes o.
Sağ unut abi, sağ unut, sen öne dikkat.
O.
Sasuke yukarıda, çek bombayı. Yok, küçük odaya atıyorum ben, küçük odaya atıyorum. Attım.
Tamam.
Nice.
Çok iyisin.
Herhalde.
Aa.
Ya Atron'un adamlarıyla uğraşıyoruz bütün gün.
<laughs>
Bunlar lan hiçbir iyi oyuncular yok lan bunların takımında, izleyicilerinde. Beni de şutla, beni de şutla.
Ben de, ben de şutla. Ben de şutla.
Tamam hepiniz şutla ben bagide gelirim.
Oğlum herkes ne top olmaya hevesliymiş, ben anlamadım ya.
Harbiden ha. Sen, sen bir git abi bana.
Sasuke lan eğim yukarı kaldır.
Yapsın.
Düzgün at Allah aşkına, düzgün at beni.
Tam nereye istiyor nereye?
Ha at at. Güzel.
Emin misin?
Oy.
Aa bir ban yedi.
Yedi adam.
Aa koşan iki bin on.
Oy ne güzel attın lan.
Kesin o yedi.
Koşan değil abi.
Gazi abi vuruş beklenir yazsana.
Aa abi abi yanımda adam var.
Vuruş bekleniyor.
Ha yapsana.
Lan ben top oldum, çıkamıyorum.
<laughs> Bunu
O da
Abi Efe bas, Efe bas.
yapınca.
top oldu. Adam geldi. Allah aşkına nasıl çıkıyorduk unuttum.
Geliyorum.
Aldım aldım.
Bak bak A V M'yi vurdum o topa.
Adam top oldu. Adam top oldu.
Patlat topu.
Ne yapıyor? E. Aa o da küçüldü.
Ne?
O da küçüldü.
Abi vurdum iki tane alırsın. Helal.
Oğlum bir dakika, bu küçülme, küçülme olayı ne lan böyle?
Onu bana bırak. Onu bana bırak.
Niye lan sana niye
Abi bak.
Toptan dolayı, toptan dolayı küçülüyorsun.
bırak?
Bu iş.
Lan dur esseydim ya.
Bu yeni M dört yüz on altının aa vuruş efekti değişti harbiden.
Aa sıkıyorlar.
Öldürme mesajı değişmiş bu arada. Nerede sıkıyorlar? Evet. Araç yok değil mi? Ben ileriden bir Ankara Messi. Sasuke hadi. Evet, evet.
Hadi eğimi yukarı
Nereye
Yukarı yukarı.
kaldır abi.
istiyorsun abi?
Biraz da aynen. Go. At.
Havaya mı?
Hayır, ileri havaya.
Tavaya tavaya aynen tavaya tavaya aynen.
Oy ne güzel attım lan.
Oy. Çok.
Aynen.
Bu neymiş?
Aa kafa kafa attım.
Oğlum harbi çok güzel attım lan. <laughs>
Evin içinde. Üst katta.
Lan.
Bomba attım.
Bomba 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 bomba. Bomba arkadaşlar. Herkes bir yere atsın.
Abi birden fazla.
Herkes bir yere atsın. Birden fazlalar.
Abi şuradalar, tam şurada.
Ben balkona attım. O araya atıyorum ben şu an.
Atladı atladı. Baydım
Helal.
Atladı atladı atladı.
birini.
Burada.
Duvarın arkası.
Yukarıda daha biri var. Yukarıda daha biri var. Go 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 go.
Atladı bir tane daha. Tamam sıkıntı yok. Bitiremez.
Hayır.
Bitiremez.
Lan!
Aldım.
Ah be.
Oha!
Oğlum eğimler gitmiş.
Aa.
Oğlum.
Oha!
Ne oldu?
Çocuk Molly <laughs>
Barış diye bitiriyor.
Sasuke Sasuke Sasuke
<laughs> Sasuke bizi yaktı Sasuke.
Eğiniz.
geldik geldik oraya bir daha geldik. İzleyiciler de ya.
Abi yok.
Ya Sasuke bir şey soracağım. Sen niye Molly attın?
Alo. Abicim. Abicim. Öldü öldü. Vurdunuz adamı.
Hadi vur vur.
<laughs>
Yok bak.
Araba ananı avradını, bende adam var.
Tamamdır hadi bay bay.
Gel sana mı sıktılar?
Yok yok yok.
Ananı avradı, bende çok adam var, gel.
Adam niye bu kadar değişik joystick
Ne oluyor abi?
Çok kişi, ikiler ikiler.
yapıyor?
Ben de anlamadım.
Aldım birini. Basayım mı abi?
Lan bu nasıl bir joystick yapıyor oğlum böyle? Güzel güzel oynadı, oynadı çocuk.
Abi aldım abi.
Çocuk güzel oynadı. Bir lot time, bir lot time bekleyin. Bende var.
Var mı topu?
İşaret atın birisi oraya işaret atın işaret.
Hani Sasuke de yok.
Nasıl atayım oğlum? Şurası işte. Yo yo yanlış yanlış bekle.
Ha tamam.
Ee, evet burası.
Top ol. Ol ol ol.
Hadi Gazi.
Hadi Sasuke.
İyi.
Havaya havaya.
Hadi Sasuke. Ananı avradını, ben öldüm galiba.
Havaya kaldır, havaya kaldır vur.
Doğrusu
Atacağın şutun.
Sasuke vurun beni.
ayarlayamadım ki.
Sasuke beni de vur. Lan nereye vuruyor?
Ayarlan ya senin. Günah abi vurdu. Günah abi vurdu.
Nerede? Çatının neresinde?
Çatacağız şu tarafta.
Yedi mi?
Bir tane vurdum.
Oğlum penceredeymiş. Yedi mi şunu? Ananı. Alsın ya şunu. Sasuke arkasına doğru mole attı.
Kaç kişi bunlar?
Bir kişiydi. Bekle Sasuke.
Molly yedi, Molly yedi.
Yedi mi? İniyor aşağıya.
Yedi yedi. Canı bir, canı bir ölmesi lazım. O da direkt canı sıfır nokta bir.
Yere direkt yatmış anasını satayım drop shot.
Çok iyi.
Güzel. Oha.
Çocukta sekiz şey vardı aynen.
Oğlum bu çocukta ne loot varmış böyle.
Aa drop düştü.
Hadi kardeşim at bizi at bizi at bizi.
Tamam oğlum hemen hazırla.
Bu arada eğlenceli mod ya.
Hemen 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 hemen.
Harbi bununla uğraşmaktan oyun bitiyor zaten bir şekilde.
Ben top olamıyorum.
Çok güzel vurdum var ya.
Suyun içine gidiyor muyuz acaba?
Ben de kaldır havaya, kaldır havaya. Zaten aynı gitmiştim az önce de.
<laughs> İyi iyi.
Harbi suyun içine de gidiyoruz galiba.
Barış abi güzel vurdun değil mi abi?
Deneyeceğim mi? Atlıyorum.
Sen biraz över.
Baya baya baya. Ronaldo'nun kayıp çocuğusun ya sen. Tamam A V M'ye geri kavuştum. Ben eski halime geri döndüm şu an.
Gidiyor gidiyor. <clears throat>
Araba geliyor bana, araba geliyor.
Abi fazla. Çok iyisin.
Oy.
Kaçtı? otuz mermi bu kadar. Daha da vururdum da. Gösteriden vuracağım.
Gel gel açal sağ sağ tarafa atayım seni açal.
Sasuke ne yapıyor? Oyunu satmaktan başka bir şey değil şu an yaptığımız.
Hayır hayır. Yok sağ tarafa atayım açal Can abi. Anladın mı? Bence mantıklı ama dikkatli ol abi yine.
Taşta.
Abicim top olduk. Kerim Yaman'ınıza selam söyleyin lan.
<clears throat>
Yandı lan çocuk.
Seyit.
Mantıklı ama değil mi Barış abi?
Mantıklı. Al bunu
Efendim abi.
Ha.
abicim, İzzet. Neva'ya racon dersi olsun.
<clears throat> Aynen öyle.
Barış geliyor bize doğru.
Aynen.
Gelsin.
Head yedi benden. Güzel.
Aldım.
Nice oğlum.
Çıkabiliyorsun.
Oh, <laughs> saçmalığa bak sen. Bu ne oğlum? Airdrop götürebiliyor musun böyle? Araba.
Araba araba araba.
Aa araç.
Tamam.
Gel atayım size, atayım size, atayım size.
Bence riski atmayalım. Geri yapsana, geri yap, geri yap.
At şimdi, at beni, at beni, at beni, at beni, at beni.
Atayım size onlara.
Senin atacağın şutun ben.
Evet.
Adamların kucağına attı bizi.
<laughs> Kaç kaç harbi sıkıntılı arası kaç.
Öldük. Anas. Bana buradan sıkıp beni rahatsız eden kim ya? Bunlar bu arada Araplar bak camp atmış oraya ve dikkatli oynamak lazım. Biz top olsun patlatmaya çalışacak zaten. Top ol sen. Ben vuracağım o an.
Topum git, topum gidecek mi?
Sasuke.
Ay.
Aha öldü lan.
Oy aa tekmiş lan.
Öldü direkt.
Birmiş lan. Sasuke gel buraya.
Atayım abi.
Atsana beni.
Abi ne güzel koydu öyle ha.
Aa küçüldü Sasuke. Sasuke küçüldü bak.
Çocuğun canı sıkıldı. Bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Benim niye bu zor futbol topu aracının... Aa canı varmış bunun.
Evet. üç tane, üç, üç tane ya da dört tane vurunca patlıyorlar.
Canı var var. Çok hızlı patlıyor. Gel sen de bana vur gel. Bak, koşarak gelsem daha hızlı giderim.
Geriye kaldı altı adam. Hadi gel de altı değil yedi adam kaldı. Nereden bulacağız biz bunları Allah bilir.
Nereye lazım?
Sağ
Havaya havaya havaya
Böyle
üst buldum, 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 buldum.
havaya.
Şurada bak.
Neresi o? Aa, sağ, sağ üst dedi, Allah belanı vermesin kanka ya.
<laughs> İyi ama iyi.
Gel bana, gel bana, gel bana. Gel bana, vururum sana.
Adamlar evet tepede. Kardeşim al şunu bir. Ne sıkıyorsun iki saat bize bakıyorsun öyle.
Oy.
Gel, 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 gel.
Kanka attın beni oraya.
Geldim, atıyorum.
Hadi. Evet. Senin atacağın şutun ben ta ana.
Yapabilirsin.
Şey, yukarı kaldırdım da eğim var ya.
Harbiden ya.
Bunlar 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 bizimkiler, bunlar bizimkiler.
Aynen he baya baya. Abi dedi adam sıkıyor diye onları vurun diye.
üç.
Dörtler kanka bunlar.
üç biziz.
Dün, dünkü gibi ezmen yok mu abi yine?
Alo. Alo.
Barış abi.
Ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Abi.
Hey, nereye gidiyorsun lan?
Oy bir de headshot.
Nasıl S gitti lan?
Alo.
Barış abi yapma.
Abicim ne yapacağız kaldırsın diye.
Alo Barış abi.
Nasılsınız?
İyiyiz. Sen nasılsın abi?
Sasuke şu an kafan yok.
Oğlum kaldırsana lan.
Abi burada mısın?
Lan kaldırsana.
Fight atalım fight.
Abi kaldır beni. Barış abi tamam. Abi. Abi video mu çekiyorsun?
Evet video çekiyor ve sizde bir dört versus üçümüz var. Bir fightlayacağız. Başta Sasuke Salami mole attı bir de iyi de oynuyorsunuz ama helal olsun size. Adam gibi adam gibi oynuyorsunuz. Sasuke gibi oynamıyorsunuz.
Teşekkürler abi. Teşekkürler. Teşekkürler abi.
Helal olsun.
Şimdi helal olsun size.
Abi, ama abi A V M kullanmak yok ya.
Sasuke'den de iyi oyuncusunuz. Ney?
Barış A V M kullanmak ya.
Allah abicim abime senin köpeğin olsun anlattım. Al kullanmak yok.
Abi gel. Abi tava V S gel istersen.
Hayır hayır hayır. Bana beş elli altı verin biraz. Hadi abicim hadi. Adam gibi fightlayın.
Gel abi gel. Gel atayım abi.
Biraz daha sal beni sal. Başladı mı fight?
Ne?
Başladı galiba.
Direkt kafasını alayım mı ikisini?
Durdu bekle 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 açı alsınlar.
In game.
Oo başlamışlar.
Tamam başladı.
Mini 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 mini.
A V M'yi patlatayım kafalarına.
Hayır hayır hayır. Mini show kanks. Yedik adam vurmayın. Bak ben açığa atacağım. Ben futbol topu atacağım, tamam mı? <laughs> Sizi açığa atacağım, bekle. Ananı. Kendim açığa açmam değil mi?
Hadi.
Attım top. Bekle, açılacak açılacak. Bak bak hop çektim onları. <laughs>
Al çektin.
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs>
Bak bunu ayarlamak çok iyi ya. Çocuklar gerçekten helal olsun. Güzel oyun. Aha benim top sektiriyor niye?
Aynen aynen.
Aa.
Ellerine sağlık.
Diye mi?
Ha bunu diyorlardı.
Yok lan.
Falso falan ayarlıyorsun. Bak atayım mesela, nasıl atacağım? Lan dur salak.
Marked a location.
Buralarda. Gördün mü? Bak.
Oy.
Evet evet bunu söylüyorlardı. Bak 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 topa bak nereye gidiyor. on numara beş yıldızda bir oyunda arkadaşlar. Umarım. Eh, e Lorenzo.
Ha M V P değiştirmedin mi?
Hani e, ne oldu Lorenzo, bizim Lorenzo şov yapmadı.
Aa çünkü koymamışsın abi.
Şeyden dolayıdır. Aynen.
Koymuştum. Neyse. Hasarlarımız güzel. Killerimiz güzel. Çok da güzel bir oyundu. Umarım video hoşuna gitmiştir. Dediğim gibi otuz bir adet Royal Pass çekilişte bu videoda beğenip abone olup beni insana takip edip yorumlara insanınızı yazıp bu, bu sadece olayınız bu. Ekrandaki videolardan hangisini izlemek isterseniz onlara da tıklayıp geçip onları izleyebilirsiniz diyorum. Kalın sağlıcakla. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.